Arkadaşlar merhabalar. Heyecanlı bir gün çünkü önümde yeni çıkan tüm iPhone modelleri yer alıyor. Aslında bir Pro Max'imiz eksik. Hemen şöyle bir kenardan başlayayım. iPhone 17, iPhone 17 Pro ve iPhone Air. Bu 17 takısı yok buna, direkt Air. O yüzden bazen iPhone 17 Air diye yanlışlıkla söyleyebilirim. Umarım söylemem. Şimdi hemen şöyle bir bu videoda aslında Pro'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü bence çok merak edilen Pro, fakat bu senenin bence favori cihazı da 17 olacak. Çünkü bu cihaz aslında 6.3 inçlik aynı ekrana sahip Pro ile 120 Hz tazeleme hızı geldi. Ön kamerası aynılar. Çok güzel bir ön kamera geldi. Onların da detaylarından bahsedeceğim. Dolayısıyla merak edilen de bu olunca bununla hızlıca bir başlayalım. Şimdi dışarı çıkacağız. Fotoğraflar çekeceğiz. Kutularını shorts olarak paylaştım. Aynı zamanda kutu içeriğinde ne var onları da göstereyim size. Hızlandırılmış bir kutu içeriği olsun. Böyle bir kablomuz geliyor. Aynı zamanda bir sim iğnesi çıkıyor. Onun haricinde herhangi bir şey çıkmıyor. Ve şöyle kılıfını da göstereyim hemen. Tech Woven olarak isimlendirilen yeni bir kılıf geldi. Bu da aslında Fine Woven'dı geçen seneki. Ona göre biraz daha yoğun dokulu, daha kalın bir kumaş tercih etmişler. Güzel bir hissiyatı var. Yan taraflarındaki malzeme geçen seneki gibi farklı. Bakalım deneyimleyeceğim. Bununla ilgili de deneyimlerimi sizinle kesinlikle paylaşırım. Hatta şöyle üzerine takayım, öyle de göstereyim. Bakın bu şekilde taktığımızda da böyle gözüküyor. Otomatik NFC algılaması da tabii çalışıyor. Ve bu cihazla ilgili sevdiğim özelliklerden birisi de şimdi kılıf takınca aslında buradaki alüminyum bölüm direkt açıkta kalıyor. Dolayısıyla aslında cam yüzey, ki burası Ceramic Shield diye geçiyor. Dolayısıyla burası da zarar görmeyecek anlamına geliyor kılıf taktığınızda. Dayanıklılık konusunda epey geliştirildiğini düşünüyorum açıkçası. İçerisinde buhar odası soğutma sistemi de var. Yani ısınma konusunda çok daha iyi bir deneyim sunacağını söyleyebiliriz. Bakalım merakla deneyimleyeceğim. En kısa zamanda da sizlere inceleme videosunu paylaşacağım. Öyleyse hava kararmadan dışarı çıkalım ve birkaç tane fotoğraf video örneği çekelim. Hemen ofisin bahçesine çıktım ve size burada kamera yetenekleriyle ilgili detayları paylaşmak istiyorum. Şimdi arka tarafta 3 tane kameramız yerli yerinde duruyorlar. Fakat burası biraz daha genişledi. İçeride biraz daha alan açmak için yaptı aslında bunu bak Apple. Aynı zamanda burada ana kameramız 48 megapiksel çözünürlüğünde. Fakat artık diğer kameralar da 48 megapiksel çözünürlüğünde. Ultra geniş açılı da, telefotoda ve telefotonun 48 megapiksel olmasıyla birlikte 4 kat yakınlaştırmayı getirdiler. Eskiden 5'ti, 4'e düştü. Ancak 48 megapiksel olduğu için aslında 48'i 2 kat yakınlaştırdığınızda 12 megapiksellik yine eskisi gibi bir çözünürlük elde edebiliyorsunuz. İşte o zaman da 8 kat yakınlaştırma anlamına geliyor. Hemen şöyle sizinle bir deneyelim. 0.5 zaten biliyorduk. 1x ana kamera, 2x anadan işte 12 megapiksele croplama. Telefotoya geçtik. Telefotodan da 8 kat yakınlaştırma yaptık. Hatta şöyle geniş açılı fotoğraflar çekeyim şöyle size. 8x, 4x, 1x, 0.5.
Aynı zamanda ön kamerayı da göstereyim. Şimdi bakın, ön kamera normal açısı bu şekildeydi zaten. Fakat artık genişletebiliyoruz. Ana sahne özelliği burada da yazdı. Aynı zamanda burada bir tuş var. Şimdi buna bastığımda ise yataya dönüştürüyor. Çünkü aslında burada kullanılan 24 megapiksellik kamera kare bir sensörü var. Dolayısıyla her türlü de kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi bir yenilik olmuş. Mesela video moduna geçeyim. Burada yataya aldım. 16'ya 9 yatay formatında video kaydedebiliyorum. Hatta çözünürlüğü de arttıralım şuradan. Varsayılan olarak öyle geliyordu. Şu an bakın yatay çekiyor gibi hiçbir fark olmadan, çözünürlük kaybı yaşamadan video kaydı yapabiliyorum. Bu çok çok güzel olmuş kesinlikle. Hatta umarım ilerleyen zamanda ön kamera değil arka kameralar da gelir.
iPhone 17 Pro'yu şu anda dik tutuyorum fakat yatay video kaydı gerçekleştiriyorum. Nasıl gözüküyor sizce? Bu gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. Aslına bakarsak vlog çekiyorsanız mesela kesinlikle çok işinize yarayacaktır. Fakat şunu merak edebilirsiniz. Hem dikey hem yatay ikisini birlikte seçip, çekip daha doğrusu ardından düzenleyebiliyor muyuz? Böyle bir özellik bulunmuyor. Bunu kayıt esnasında çekmeniz gerekiyor.
Bir de iOS 26'nın arayüzünden göstereyim aslına bakarsak. Şimdi cam arayüz burada görüyorsunuz. Şöyle kaydırdığımızda çok akıcı çalışıyor bu telefonda. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Aynı zamanda kamera tarafında mesela buralarda görüyorsunuz bir farklılıklar var. Öte yandan aslında performans konusunda özellikle ben oyun ve pil ömrü konusunda bu cihazı çok merak ediyorum. Çünkü içerisinde tam şu arka tarafında böyle bir buhar odası teknolojisi var. Bu buhar odası da aslında ısının soğuk bölgelere aktarılarak daha iyi bir soğutma imkanı sağlıyor. İşlemcinin düşük sıcaklıkta kalmasını sağlıyor. Ve burada alüminyuma dönüşün de sebebi olarak Apple bunu söylüyor. Alüminyum çünkü ısı dağılımı da daha yüksek bir malzeme önceki modellere kıyasla. Dolayısıyla burada geniş bir alüminyum gövde var. Buraları da zaten kalın olduğu için aslında mukavemet konusunda çok daha başarılı olacağını söyleyebilirim. Ön tarafta da Ceramic Shield 2 ekran var. Dolayısıyla çok iyi bir deneyim sunacaktır eminim. Bir tane de makro denemek istiyorum aslında çünkü bu cihaz güzel bir makrolar da çekebiliyor. Dolayısıyla şöyle bir makro denesem çok daha güzel sonuçlar alabiliriz ama şöyle birkaç tane deniyorum. Kedilerimiz de çoğaldı. Kedileri çekeyim şöyle bir de. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Baksana buraya, baksana buraya. 8 kat yakınlaştırmayla kediyi çektim. Çok da güzel işliyor bu arada. Hatta burada kedi olduğunu da anladı. Şu an 12 megapiksel çözünürlüğünde. Bakın görüyor musunuz? 8 kat yakınlaştırmada sonuç cidden çok başarılı gözüküyor. Evet arkadaşlar, iPhone 17 Pro ile ilgili ilk izlenimlerim bu şekildeydi. Benim merak ettiklerim, biraz deneyimlemek istediklerim var. Özellikle ısınma durumu, şarj performansı arttırıldı. Onları deneyimlemek istiyorum. Fakat ilk izlenim olarak kamera tarafında benim beklentilerimi karşılayan güzel yenilikler var. Daha detaylı deneyimleyerek de onları da anlatmak istiyorum. O yüzden birkaç gün sonra inceleme videosu sizlerle paylaşacağım. Dolayısıyla kanala abone olarak merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi de yorumlarda yazarak bana destekte bulunabilir. Aynı zamanda o videoda istediklerinizi belirtebilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.